It's the motherfucking Eagle Double G.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi? Kaçsana lan!
Senin kafana sıkacağım.
Oğlum manyak mısın sen lan?
Lan manyak!
Kaçsana lan!
Ne bakıyorsun lan yaprağım?
Bak senin osturumlu düğümlerim ha.
Şimdi sıçtım ağzına.
Gel bu yana.
Bizi kervana bir takarlar, gençliğimizi alırlar.
What?
Eagle Double G.